We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster.
Saat sıfır dokuz, günlerden cumartesi. Kampımın altmış yedinci günündeyim. Giresun'dayım. Giresun merkeze doğru ilerlerken böyle güzel bir yer buldum. Lastik ufak ufak kaçırmaya başladı. Şurada bir tane kesik var. Oradan mı diye tahmin ediyorum da pek kaçırıyor gibi de gözükmüyor. Başka bir yerden de göremedim nereden kaçırıyor. Andoros Kalesi'ne çıkacağım şimdi. Ufak ufak tırmanıyorum. Andoros Kalesi de tam şurada kalıyor. Tam şu tepe Andoros Kalesi oluyor. Gerçi kaleden pek eser kalmamış da. Güzel bir manzarası var. Üzümler de çok güzel. Göz hakkı alacağım bir tane ya. Bu bir göz hakkı. Bu da göz hakkı. Üç tane göz hakkı alıyorum. Al sen dört oldu. Gayet güzel. Buradan yemeye çalışacağım. Motoru da böyle bırakmak zorunda kaldım. Çünkü burası tamamen fındık olmuş. Kenardan doğru çıkar. Yukarıya gideriz. Kimler tarafından ne zaman inşa edildiği bilinmemektedir diyor. Gerek denizi gerekse Yağlıdere Vadisi'ni gözetleme ve kontrol altında tutmak amacıyla muhtemelen kurulmuştur diyor. Dediğim gibi kaleden pek eser kalmamış ama güzel bir manzarası var. Onun için değer yani gelmeye. Şöyle ufak ufak çıkacağız. Motosikletin lastiğine baktıracaktım. İniyor diye. Motosikletçiye geldim, o da kapalı. Bir sonraki motosikletçi yirmi beş otuz kilometre ileride gösteriyor.
Motosikletim şurada. Oraya bıraktım. Kalenin altında fındık sermişlerdi ya. Oradan biraz fındık alacağım da sahibimden isteyeyim bire. Taze fındık yiyelim ya. Yavrum fındıkların sahibi ben değilim. İtalya'da mı Fransa'da mı ne dedi? Ne bileyim işte. Acayip acayip işler. Birileri yalan söylüyor ama. Foto anında resim. Müzenin farklı bir noktasından giriş yaptım. Kapı kilitliydi, arkadan yittirdim, girdim içeriye. Paralı mı parasız mı nasıl gidiyor bilmiyorum. Kedilere bak. Müzenin içerisinde geziyorlar.
Kümmet Yaylası'na geldim. Burada bir manavcı abi var. Dedim ki düz bir alan var mı kurabileceğim çadırı? Dedi ki gel, gel dedi, tek sen dedi. Caminin yanına kur. Ne gerek var, ta yukarılara çıkacaksın, ayı mayı gelir. Aşağıda bir yer gösterdi. Orayı beğenmedim. Caminin bahçesi vardı, düz alan. Oraya kurdum. Altında zaten tuvaletleri falan var. Oradayım. Hava şartları gördüğünüz gibi.
Yenge uyanık olsam
Tüpten soba yapılmış. Köy kahvesinde biraz sobanın dibinde oturdum. Biraz üstümü kuruttum. Isındım. Akşam yemeği melemen var demiştim. Onu hazırlıyorum şu anda. Çadırın içinde de var ya, gözlerim yandı ya. Dışarıda yapamıyorum. Bugün neler yaşadım bahsetmek istiyorum birazcık. Hepsini kayda alamadım. Önce bu lastik sorununu çözmek için sanayiye gittim. Giresun merkezde. Dedim abi böyle böyle bir durum var. Lastik iniyor, ne yapabiliriz? Ben dedi motosikletten anlamam. Sen dedi işte bir kilometre ileride dedi şey var. Motorcu var. Oraya götür baktır. Lastik hepsi aynıdır yani, motosiklet araba fark etmez yani. Bakacak, yapılabilecek, yapılabilecek bir şey varsa yapacak. Bakmadı, ilgilenmedi. Ben de tamam dedim, madem motorcu var gideyim.
Gittim. Onun dediği yere kapalı. Bir de artı zaten motorcu dediği şey ağaç motoru tamirini yapan birisi. Motosikletçi de değil. Onun tam karşısında bisikletçi vardı. Dedim buraya bir sorayım. Belki motosikletçi bir yer varsa tanıdıkları. Onları yönlendirirler. Oraya gittim. Gel dedi kardeşim sen uzun yoldan geliyorsun herhalde. Bir gel bir çayımızı iç, oturun muhabbet edelim. Çözeriz dedi olayını. Lastikle ilgiliyse bizim arkadaşlar sana yardımcı olsunlar dedi. Biz onunla çay içip muhabbet ederken çocuklar da öyle baktılar. Dedim ben yaylaya çıkacağım şimdi. Orada sıkıntı olmasın. Kartını verdi dedi abi bir şey olursa bize ulaşırsın falan. Zaten yapabilecekleri bir şey yok. Bisikletçi yani. Çadırın içerisinde menemen yapmak bu kadar olur. Camiye geldim. Telefonu şarja takacağım. Prizde elektrik yok. Buradakileri deniyorum da. Şu anda daha elektriği bulamadım. Lambalar yanıyor ama prizlere elektrik gelmiyor. Ezan. Dış minare, iç minare, kapı, lambalar, kapı, ön priz diyor, onu kaldırdım olmadı. Bulamadım ya. Camide şarjımı dolduramadım. Ben de kahveye getirdim. Kahvede doldurdum şarjımı. Ondan sonra biraz da oturdum. Şimdi gidip video editi yaptıktan sonra gider yatarım. Soğuk bir gecenin ardından sabah oldu. Bayağı bir soğuktu. Ekstra battaniyelerimi de kullandım. Onları yastık olarak kullanıyordum. Haliyle yastıksız kaldım, böyle rahatsız oldum. Saat sıfır sekiz on beş, günlerden cuma. Kampımın altmış altıncı günündeyim. Sis Dağı'ndayım. Dün çamurlu yoldan geldiğim için motosikletimin her yere battı ya. Kahvaltılıklarım da hazır. Manzara da süper ya. Çayın demlenmesini bekliyorum şimdi beş dakika. Ondan sonra içebilirim. Şansıma bugün hava çok güzel.
Sis Dağı'na daha önce geldiğimde bu bölgeleri gezmemiştim. Çok iyi oldu tekrar gelmem. Böyle bulutların üzerinde olmak çok güzel. Burası da farklı bir noktadan. Farklı bir tepe. Sis Dağı'na yolunuz düşerse Sis Dağı'na girdikten sonra hemen tam karşı köyde tepede bir cami var. Oranın arka tarafında böyle güzel kamp yapılabilir güzel bir alan var. Bilseydim ben buraya gelirdim. Güzel yermiş. Şu anda camiye geldim. Namazı kıldıktan sonra, cumadan sonra Giresun,
प्यार नहीं मुझसे किसी को प्यार नहीं, मुझसे किसी को प्यार नहीं। उस पार किसी से मिलने का इकरार नहीं, मुझसे किसी को प्यार नहीं, मुझसे किसी को प्यार नहीं। सुनसान नगर अनजान डगर का प्यारा हूँ, आवारा हूँ, आवारा हूँ। या गर्दिश में हूँ आसमान का तारा हूँ, आवारा हूँ।
Giresun Kümbet Yaylası'ndayım. Kampımı böyle caminin bahçesine kurdum. Güzel açık bir hava var böyle güzel. Çadırı toparladıktan sonra güzel manzaralı bir yerde kahvaltımı yaparım. Hadi gidelim. Elbiselerimi buraya koydum kurusun diye. Onlar kurusun. Ondan sonra bakalım yani. Ayakkabılarım ıslak. Şimdi kahvaltıya gideceğim. Güzel bir yer ayarlayacağım. Terliklerle kaldım yani. Ayağımda terlikler var.
Ekmeğim vardı, yeter mi yetmez mi bilemiyorum. Buradaki ekmekler de çok büyük. Kararsız kaldım ya. Yeter herhalde ya. Şimdi alırsam ziyan olacak. Bayatlayacak. Sepetini mi tutayım?
He he evet.
Tutayım bir dakika. Hoş bulduk. Ben şimdi köyünüzü gezmeye geldim de yaylaya.
Nerelisin?
Giresun.
Giresun.
He.
Giresun. Köyden mi şehrinde içinde? Tabii köyü hep Giresun.
Köy. Ne taşıyorsun böyle? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Tabii ki yok. Alacağım.
Yardım ederim sana.
Yok gitmeyeceğim ben burada.
Bu hem burada satacak mısın?
Burada satacağım. Satabilirsem satar.
Kahvaltıyı tam ben burada yapmıştım. Şimdi şu ileri doğru gideceğim. Sisler kapatmadan. Bunlar daha ufak ya. üç, üç, dört tane var. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane var. Abla senin ballarını çekmeye geldim. Senin değil mi?
Çek yavrum, hoş geldin.
Hoş bulduk. Dün akşam çekemedim.
He, evet çek çek çekebilirsin. Beni internete at öyle yine çek. Çekebilirlerimi. Kümbet Leyla'sı de Banu ablanın yeri de ya.
Banu ablanın yeriymiş burası.
Evet.
Ballar senin mi?
Evet, ürünler hep bizim.
Hmm.
Peynir, yağ, tereyağı, çilelik,
Şunlar ne? Şey, polen.
çam balları, çiçek balı hepsi var. Kara tut pekmezi var, güneşte kuruma tut pekmezi var. Böyle peteklerimiz var bak. Ha. Bunları da bir tane çıkaralım böyle.
Hmm.
Bunlar da.
Bunlar çeşit çeşit mi yoksa kara?
Bu karakovan balı, öbürü de, öbürü de normal çiçek balı bak. Bu da. Bu da çiçek.
Hmm.
Oldu güle güle.
Ne kadar ücretler şimdi? Kilosuna kadar ya da
Kilosu mu? E, çerçevenin kilosu bu. Bunun kilosu seksen milyon. Şey seksen lira.
seksen lira, yüz yirmi lira.
Bu da yüz yirmi lira. He.
Tamam.
Kuşburnu marmelatım var. iki kilo yüz lira. Kilosu elli lira.
Ondan sonra çam ballarımız var böyle altmış lira.
Tut kurusu.
Çiçek balımız var yetmiş lira. Karakovan balı var yüz yirmi lira. Kestane balımız var böyle bir kilosu iki yüz milyon. Ondan sonra Banu ablanın yerinde iki kilo yine çiçek balım var böyle iki kilosu yüz kırk lira, yetmiş lira kilosu. Ve bu da karatut pekmezim benim.
Hmm.
Bu da güneşte kuruma pekmez. Ondan sonra stilde yine öyle çiçek ballarım var. Böyle pestillerimiz var. Çok güzel.
Ben kaldım ya bir gece.
Neredeydin burada?
Ya caminin bahçesine kurdum.
He,
Buraya da ilk defa geliyorum. Aslında ileride güzel yerler varmış.
var var.
Kamp yapılacak da.
Aynen.
Akşam böyle soğuk ıslandım zaten. Siste bir şey görmüyordum. Dayının biri dedi ki şimdi o ayı falan çıkar, gitme dedi oralara. Ben de bilmiyorum ya ne var ne yok ileride.
Ben arabada test tavsiye kenarında. Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan.
Bir kimliğinizi görebilir miyim?
Tabii görebilirsiniz, ne demek.
Siz de mi? Nereden geldiniz? Bulancak. Tamam, sizin de bir kimliğinizi görün. Ne çekiyorsunuz?
Kendime.
Şu yukarıda yolun kenarında oturan siz miydiniz?
Yo.
Yine öyle bir kamera kurmuş oraya, piknik yapıyor. Aşağı doğru çek.
Şu taraftaydı.
Şu tarafta.
Bu tarafta değil ha, orada orada.
Evet, şu tarafta.
Evet evet.
Yolun kenarında.
Hı hı.
Ya Allah geçerken duracaktık. Diyecektik bizi de çek.
<laughs>
<laughs>
Ümmet Yaylası'ndan çıktım. Şebinkarahisar'a doğru ilerliyorum. Artık yol üzerinde bir yerde tekrar görüşürüz. Şu anda Giresun Tamdere'deyim. Şebinkarahisar'a otuz beş kilometre gibi bir mesafem kaldı. Burada yaylalar var böyle yukarı çıkan. Ama benim zamanım yok, artık oraya çıkamam. Şşt, kaçmayın lan oğlum. Kaçmayın, vuracağım sizi. Ufaklığa baksana, kahverengi. Şşt.
Şimdi bir elma molasından sonra yola devam edeceğim. Şu kayalar var ya, her an yıkılabilir. Çok az kalmış birbirinden ayrılmasına. Çok da tehlikeli. Şu anda Şebinkarahisar'a geldim. Arkamda görmüş olduğunuz kaleye çıkacağım. Ondan sonra da bakacağız artık. Motorun benzin tamamlıyorum da şimdi yıkamaya sokacağım bir de. Çamur içerisinde. Yıkamayı yaptıktan sonra kaleye çıkarım. Şebinkarahisar Kalesi'nin de açıklaması böyle. İsterseniz durdurup okuyabilirsiniz. Karahisar Kalesi'ne çıkmaya başladım ben. Biraz yürüme yolu var tabii ki. Motosikletimi yukarı kadar çıkartamıyorum. Aşağıda tam şu noktada bıraktım. Orada mı lan? Orada değilmiş. Ha şuradaymış.